Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşçilerin 2023 yılı yol ve yemek ücretlerini Çağlar kardeşimiz yazdı. Kendisine teşekkür eder. Antalya'ya selamlar gönderiyoruz. Ayrıca bütün işçi arkadaşlarımızın da yeni yılını şimdiden kutluyoruz. 2023 yılına giriyoruz arkadaşlar. Bir gün kaldı. Yol ve yemek ücreti hakkında 1 Ocak itibariyle 51 lira 10 kuruş olan yemek SGK ve gelir vergisi istisna oranı Hazine ve Maliye Bakanımızın açıklamasıyla 110 TL olmuştur. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Peki bu ne demek oluyor? Ancak mevcut yemek ücreti alanlarda yemek ücreti 110 TL net olmadı arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Soranlar vardı. Yine 55 TL net olarak devam edecek. Zam aylarınıza göre 55 TL olan net yemek ücretinize ücret zammı ve enflasyon farkı uygulanacaktır. 1 Ocak itibariyle yol ücreti istisnası 25 lira 50 kuruştan 56 TL'ye yükseltilecektir. Ancak bizleri ilgilendirmemektedir. Yani kamu işçilerini ilgilendirmemektedir bu olay. Tekrar söylüyorum. Zam aylarınıza göre, yani kendi kurumunuzdaki toplu iş sözleşmeniz ne zamansa zam aylarınız ona göre genelde bu Ocak ve Temmuz ayı oluyor ama bazı kurumlarda değişiyor bu bildiğiniz gibi. 55 TL net yemek ücretinize ücret zammı ve enflasyon farkı uygulanacaktır. Bu da toplu iş sözleşmesinden toplu iş sözleşmesine değişir arkadaşlar. Bizler zaten vakti zamanı gelince videolaştıracağız, bilginiz olsun. Durum şu anlık bu şekilde. Sendikaların yemek ve yol ücreti istisnasına göre sözleşmelerdeki ücretleri ek protokol yaparak güncellenmesi gerekiyor. Sendikalara da duyurulur. Bizler size haberleştiriyoruz. Sendikaları da göreve çağıralım bir yandan. Hepinize tekrardan iyi yıllar dileriz arkadaşlar.